Soykırım. Soykırım, belirli bir ulusal, etnik, ırksal veya dini grubun tamamen veya kısmen yok edilmesini amaçlayan sistematik ve yaygın bir şiddet eylemi olarak tanımlanır. Soykırım, uluslararası hukukta en ciddi suçlardan biri olarak kabul edilir ve uluslararası toplum tarafından kesinlikle yasaklanmıştır. Soykırımın temel unsurları şunlardır. Birinci, belirli bir gruba mensup olanların yok edilmesi. Soykırım, belirli bir etnik, dini, ulusal veya ırksal gruba mensup olan bireylerin tamamen veya kısmen yok edilmesini hedefler. Bu grup, uluslararası hukukta ulusal, etnik, ırksal veya dini bir grubun tanımına uygun olarak belirlenir. İkinci, sistematik ve yaygın şiddet. Soykırım, sistematik ve yaygın şiddet eylemlerini içerir. Bu eylemler, öldürme, işkence, tecavüz, zorla yerinden etme, sürgün, açlık, kölelik gibi ciddi insan hakları ihlallerini kapsar. Üçüncü, kasıtlı hareketler. Soykırım, kasıtlı olarak bir grup insanın yok edilmesini amaçlar. Bu nedenle, soykırım suçunu oluşturan eylemler, bilinçli olarak gerçekleştirilir ve bir politika veya plan dahilinde icra edilir. Soykırım, tarihsel olarak birçok örnekte tanınmıştır. Örneğin, Holocaust'ta Nazi Almanyası, Yahudilere yönelik sistemli ve kitlesel bir soykırım gerçekleştirmiştir. Diğer soykırım örnekleri arasında Ruanda soykırımı, Bosna Savaşı sırasında Srebrenica'daki Sırp kuvvetlerinin işlediği katliamlar, Khmer Kızıl Kemer rejiminin Kamboçya'da gerçekleştirdiği eylemler yer alır. Soykırım, uluslararası hukukta en ciddi suçlardan biri olarak kabul edilir. Soykırım suçu, Roma statüsüne tabi olan Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından soruşturulabilir ve yargılanabilir. Ayrıca, ulusal mahkemeler de soykırım suçlarını yargılayabilir. Soykırımın önlenmesi, uluslararası toplumun ortak sorumluluğudur. Soykırımın önlenmesi ve bu suçu işleyenlerin hesap vermesi için erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesi, sorumluların tespit edilmesi ve adaletin sağlanması, uzun vadeli barış, toplumsal iyileşme ve insan haklarının korunması açısından hayati öneme sahiptir.